Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çok ilginç değil mi? Tekrardan merhaba, No Man's Sky'a kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Burada çok fazla sentinel var. Ve biz bir görev yapacaktık. Şu görevi kontrol edelim. Makinedeki hayaletler. Yıldırım fırlatıcısı ile kapıları yok edin diyor. Hmm. Yıldırım fırlatıcısı. Oh. Peki. Tamam. Şunu bir alalım. Şunu da tarayıp aradan çıkartalım. Şimdi ben sentinellere bulaşmadan bu kapıyı nasıl patlatabilirim? Onlar beni muhtemelen ortadan ikiye bölecek. Başarabilirim. Güzel. Bence çok kolay oldu. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim bile. Tamam, onlar beni aramayı durdursun. Güzel. Sanırım artık onlarla arkadaşım. Gençler, bir sıkıntımız yok değil mi? İlginç. <laughs> O zaman şu terminali, evet, şu terminali hacklemeyi deneyelim. Ee, kromatik istedi, verdim. Saf demir istiyor, verdim. Sodyum istiyor, onu da verdim. Terminal egzosuitim için bir yükseltme modülüne ev sahipliği yapıyor ancak Apollo için birkaç ipucu buldum. Korvax görünüşe göre kendi türlerine ait küçük filosundan öncelikli bir iletişim ile geri çağrılmış ve bu dünyadan birkaç gün önce ayrılmış. Bir şey onları endişelendirmiş diyor. İlginç bir şekilde ortada garip bir şeyler var.
Burası sadece bir fabrikadan ibaret değil, aynı zamanda duvarların arkasında yaşayan Korvax için bir evdi. Gösteriyor ki topluluklarından özerklik deniyordu. Dahili sensörlerden biri tesiste hareket kaydetti. Bana ayaklarımın altındaki deliklerin görüntülerini gösteriyor. Burada benimle beraber bir şey var. Üzerine ışık tut diyelim. Üzerine ışık tutuyorum. Bu küçük, kıllı yaratık titriyor ve korkuyor, ağlıyor. Hayvan bir süredir burada yaşıyormuş gibi görünüyor. Köşede bir yuva, küçük bir tabağın üzerinde yiyecek kalıntıları, hatta birkaç biçimsiz oyuncak ve biblo var. Hayvanın Korvax'a arkadaşlık ettiği anlaşılıyor. Tarayıcım yaratığın ağır hasta olduğunu söyledi. Hangi şekilde müdahale edilirse edilsin ölecek. Hadi bakalım. Hiçbir şey yapmazsam ölecek. Yemek verirsem de ölecek. Ona ötenezi yapabilirim. Yani onu ben öldürebilirim. Izdırabına son verebilirim. Öyle yapacağım. Yaratık bana kibarca baktığı sırada multitool'u ateşleyerek şarjını boşaltıyorum. Artık titremiyor. Acısı son buldu. Fabrika kompleksinden ayrılıyorum. Kötü bir şey yaptık değil mi? Bence çok kötü bir şey yaptık. Şu Allah'ın cezaları da beni arıyor. İlginç. Bunu bir analiz edelim. Ee, ben bu görevden hiçbir şey kazanmadım mı arkadaşlar? Karanlıkta bir atılım. Görev değişmiş. Uzaya dönün ve Apollo ile iletişime geçin. Öyle yapacağım ama yaklaşık on saniyemiz daha var. Onun bitmesini bekliyorum. Çünkü dışarıdaki sentineller beni <laughs> keklik gibi indirecek arkadaşlar. Güzel. Artık çıkabilirim. Nerede benim aracım? Şunu da aradan çıkartsak hiç fena olmaz. Güzel. İyi iş. O fabrikada yaptığın saldırı karşılığını aldı. Herhangi bir yararlı veri aldın mı?
Peki, soralım. Gözcüler görünmeye başladığında sayısız sinyal fişeği kaydettim. Gezegen yüzeyinin altında monolitten monolite geçen bir enerji akışına yol açıyor. Hmm. Doğru yolda olmalıyız. Bu yapıları incele. Hepsi bağlantılı. Bunu biliyorum. Tarayıcını gözcü enerji sinyallerine ayarlayacağım. Yakında avımızı bizim olacak. Avımız demek istedi sanırım. İyi şanslar. Diğer tarafta seninle konuşacağım. İletişimi bitirdim. Peki. Yani şöyle biraz açılalım. Nereye gideceğimizi şu anda kestiremiyorum arkadaşlar. Apollo gözcünün sinyalini yakındaki gezegende bulunan bir yere kadar takip etti. Sinyali takip edin ve araştırın. Ama ben sinyali göremiyorum. Şöyle biraz açılırsam belki sinyali görebilirim. Bir scan yapalım. Evet, scan yapınca ortaya çıktı. Oradaymış. Tamam. Yine her zamanki gibi yolculuk sırasında bir korsanın <laughs> çevresine uğradım ve onu temizlemek zorunda kaldım arkadaşlar. Peki şimdi burası bize ne verecek? Burada sanırım bir monolit var. Hazır gelmişken şunu da tarayalım. Bazı ilginç bitkiler gördüm. Şunu da tara. Tamam, yeter. Onun dilini bilmediğimiz için bu yazıların çıkması gayet normal. Yapıya yaklaşırken beni neyin beklediğini bilmiyorum. Belki de bir gözcü ordusu ya da Artemis'i bulacağım bir kapı. Ama bu monolitin değişken yapısında başka bir şey hissedebiliyorum. Bir hikaye, bir vizyon şimdiden gözlerimin içinde yanıyor.
Gezgin kırmızı bir yıldızın gölgesi altında uyandı. Amaç ve anlam arzusuyla yalnız kozmostan kaçtı. Bir anormallik, bir sapma, cennetlere açılan bir kapı buldu. Onu ne Gek, ne Yiken, ne de Korvax görebiliyordu. Sadece gezgin portalı algılayabilse de nasıl geçebileceğini bilmiyordu. Kabartmaların gizli dilini biliyordu. Nihai gerçeğin önemini henüz anlamamıştı. Artık bir gezginin bilgisiyle doldum. Kabartmalar zihnimde canlanıyor. Aktifleştirmem gereken portalın kodları. Hmm. Ayrılırken uzaklarda bir gözcü drone'u tespit ediyorum. Çabucak uzaklaşıyor. Kaçın ya da gözcüleri yok edin. Biliyorsunuz kesinlikle kaçacağız. <laughs> Tamam, bu mesafeden bana zarar vereceklerini sanmıyorum ama hatta birkaç tanesini dışarıdan avlayabilirim eğer görebilirsem. O nedir abi? Orada bir şey var ya. Yok artık. <laughs> İnsan bu kadar şanslı olabilir mi? Gemi buldum. Zenginlikle döşenmiş iç mekan, ölü pilotun bir zamanlar ırkının varlıklı ailelerin bir üyesi olduğunu gösteriyor. Uçuşu sırasında ölümünün nedeni belirsiz ancak geminin iyi bir yük taşıyor olması muhtemel. Vücudu tehlikeli görünümlü uzaylı işaretleriyle kaplı büyük bir kutu üzerinde yatıyor. Sahneyi tuhaf bir kara sis çeviriyor. Kutuyu aç diyelim. Kutuyu açtığımda karanlık bir enerji zehir gibi üzerime geliyor. Kutuda bulduğum teknolojinin bir bedeli var. Eyvah. Bir şey bulduk. Uzun menzilli sensör teknolojisiymiş. Hmm, gemilere ekleniyormuş. Tamam, dursun. Isı koruma modülü almışız. S-Class çok güzel.
Şimdi arkadaşlar, evet bakın şurada aynısı varmış. Orada dursun. Ee, bu elimizdeki her şeye ihtiyacımız var. Fakat karbonu getirip şuraya biraz basarsak, evet kalanını da atabiliriz diye düşünüyorum. Bunu satacağız. Evet. Şimdi bu gemiye çökebiliriz. Karşılaştır diyelim. Ee, koleksiyona ekle diyelim. Bunu bir yerde çağıracağım, tamir edeceğim ve götürüp hurda olarak satacağım arkadaşlar. Benim gemim orada duruyor. İçine giriyorum. Şunu da, evet, şunu buradan çıkartalım. Peki. Takip etmemiz gereken bir görev var ama bu göreve nasıl devam edeceğiz bilmiyorum. Sanırım yukarıya çıkarsam gideceğim yerin işaretini görebilirim. Büyük ihtimalle oraya gitmem gerekiyor. Hayır, hayır, hayır. Bu görev serisini takip ettiğimiz zaman ki üç bölümden oluşuyor. Büyük ihtimalle Artemis'e giden kapılardan birini, yani daha doğrusu Artemis'e giden yol için bir portal kapısı aktif edebiliriz diye düşünüyorum. O nedir? Vallahi gerçekten çok güzel park etmişim ya. Şu gemiyi. <laughs> Abi yani normal arkadaşlar, kendi yaptığınızı kendiniz temizleyeceksiniz.
Hmm. Saklanabileceğim güvenli bir nokta yok mu? Evet, burası güvenliymiş. Biraz düzelsin. Hayır, aslında fırtına geçti. Pardon, yanılmışım. Güzel. Abi bu ne böyle? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çok ilginç değil mi? Şöyle bir ekran görüntüsü alsak mı? Peki. Yukarıya çıkacağız. Aslında şunu aktif etmem lazım ama çok ilginç. Bunun daha üzeri var mı? Yapıya yaklaşırken gözlerimdeki aynı yanma hissini hissediyorum. Okuyacak bir şey yok ama bu kelimelerin şimdiye dek bildiğim her şeyden daha fazla farkındayım. Gezgin ve günah diyor. Gezgin bir yolunu buldu. Her zaman yaptığı gibi. İlk drone kesilip açıldığı zaman çığlık attı. Gözcülerin parçalanmış anıları içinde gezgin ihtiyaç duyduğu kabartmaları buldu. Mutlak kudretin yüzünü ortaya çıkarmadan önce geçitten geçti. Gezgin Atlas'a ziyaret etmek için geriye kaç dünyanın kaldığını sordu. Hayatı boyunca çok fazla şey görmüştü. Hepsini görmeden ölmek istemiyordu ve Atlas cevap verdi.
on sekiz, dört yüz kırk altı, yedi yüz kırk dört falan filan. Herhangi bir yaşamın görebileceğinden daha fazlası. Gezginin ölmeden önce evreni keşfedebilmesi imkansızdı. Hı hı. Antik bir gezginin hikayesiyle doldum. Kabartmaları zihnimde canlanıyor, aktifleştirmem gereken portalın kodları. Atlas'ı düşünüyorum. Seyahatim boyunca bu isimle birçok kez karşılaşmama rağmen gerçek doğasını bir türlü anlayamadım. Vizyon beni korkuyla dolduruyor. Kardeşim, ısırmazsın değil mi? Eyvah. Hmm. Ya şu mavi parlak şeyleri bir şey sandım ama sanırım onlar kobalt. O zaman bir sonraki göreve ilerleyeceğiz arkadaşlar. İlginç. Son kabartmayı bulmamı istiyor. Ee, kabartmadan kastı sanırım o havada asılı olan şeydi. Nereye gideceğiz abisi? Şöyle biraz açılalım. Evet, diğer gezegene uçuyoruz. Güzel. Sanırım yolculuğumda tekrar neyle karşılaştığımı anlatmama gerek yok arkadaşlar. <laughs> Bilindik rutin şeyler. Siz de biliyorsunuz. <laughs> Bunlar bizim kaderimiz. <laughs> Her zaman karşılaşacağımız şeyler. Neyse. Yıldızlar arası yolculuk yaparken bunlarla karşılaşmamız gayet normal değil mi? <laughs> Peki.
Şunu açtık. Şunu da okuyalım. Bir tane de şurada varmış. Güzel. Muhtemelen başka da yoktur. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane oluyordu. Evet. Burada her şey göz kırptığımda vizyonumu dolduran aynı gözlemlenemeyen kırmızı ile renklendirilmiş. Ben sadece bu yapının kalıntı ziyaretlerimi bitirmek üzere son kabartmaları barındırmasını umuyorum. Gezgin, bir amaç. Atlas, gezgine kendi türünde bir ilk olduğunu söyledi. Bunu bir kalabalık takip edecekti. Her biri edebi yalnızlıkta gezegenden gezegene seyahat edebilen aynı asil ruhla donatılmış olacaktı. İlk gezgin Atlas'ın hediyesini reddetti. Umduğu şey bu değildi. Eğer hepsini göremiyorsanız, eğer yalnız olacaksanız, eğer bir gün ölecekseniz sonsuzluğun amacı ne olabilir? İlk gezgin Atlas'a lanet okudu ve ne pahasına olursa olsun hayatta kalmak için bir yol bulacağını iddia etti. Tüm bu dünyalar, tüm bu zamanın kendisi gezginlere tanıklık edecek. Wow. <laughs> Antik bir gezginin bilgisiyle doldum. Aklımdaki son kabartmaları görüyorum. Kodun son kısmı. Gerçekten çok sürükleyici bir görevdi diyebilirim. Sürekli bir yerden bir yere gittik. Ama e, portal görevinin burada bittiğine inanmıyorum. Bir portal bulun ve etkinleştirin. Bir scan yapsam. Evet, bir şeyler bulduk. Tamam, yukarıya çıkalım. Portala gidelim. Daha sonra kaydı sonlandıralım arkadaşlar. Evet, freighter'lar geldi sanırım. İşte portal.
Neyse. <laughs> Tamam. Burada bir portal var arkadaşlar ama bu gizemi bir sonraki bölüm çözeceğiz. Şurayı etkinleştireceğiz. Bunun nasıl çalıştığını aşağı yukarı biliyorum ama e, bizi ne beklediğini şu anda bilemeyeceğim. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.